Bugün bildiğin bayağı soğuk. Dün de öyleydi hastanede hiç. Anlamadım ki ne oluyor. Belki kızlar biliyordur. Bunlar da nerede kaldılarsa. Aa! Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anne.
Annem.
Ay anneanne börek yapmışsın.
Evet yaptım.
Keşke babam da olsa, bu böreği çok seviyor.
O da ben kıymalıdan yaparım. Al bakalım.
Tamam, ben yedireyim anneciğim.
Tamam, ay sen yedirme. Sen gel, sen yedir. Hadi.
Niye? Yedirirdim ben.
Yok yok, sen gel. Yedir ablası. Nilüfer, şu Lale'de bir haller var.
Ha.
Ne oldu sen biliyor musun yavrum?
Ha, Lale nerede anne?
Ha? Lale odasında yukarıda.
Ha.
Yani çok acayip bir şey. Onur'u gördüğü zaman falan böyle alerjisi varmış gibi davranıyor. Bir fikrin var mı yavrum?
Yok anne, vallahi bilmiyorum ki ben. Yok yani.
Yukarı baktın. İster istemez yukarı baktın. Ne? Söyle, söyle hadi dökül.
Yok anne, refleks.
Ha.
Bir şey bilmiyorum ben. Yani evet bir garipti bugün ama vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Haberim yok yani.
Bak bana asla söylemez ama sana söyleyebilir, tamam mı?
Hı.
Ne olur git yukarıda biraz deş onu, tamam mı? Bir dertleş.
Tamam.
Tamam. Ağzından laf almadan bırakma.
Tamam anneciğim, sen hiç merak etme.
Tamam. Hadi.
Ben çıkıyorum şimdi.
Hadi şey biliyorsun. Havadan sudan sonra yavaş yavaş damardan gir böyle, tamam. Hadi kızım. Canım, beğendin mi böreğini?
Evet anneanne.
Oh yerim ben seni.
Anneciğim ellerine sağlık. Ablam niye yemedi?
Afiyet olsun yavrum. Ablan şeyle onu kogo onu şuku yoga lagale gelege.
Tamam, tamam o zaman.
Tamam.
Tamam.
Hadi ben size çay koyayım.
Ablacığım.
Gel abla gel. Ben hiç iyi değilim.
Lale. Ablam bütün gün aklımdaydı. Ne oldu anlatsana.
Anlatacağım ama anneme sakın bir şey belli etme, tamam mı? Olay büyür. Onur'un ailesine kadar gider ve ben gerçekten uğraşmak istemiyorum kimseyle.
Lale ne olur korkutma beni böyle söyleyerek. Ne oldu ablacığım, anlatır mısın?
Pelinsu.
Ha?
Evliliğin formalite olduğunu ve sözleşmeyi herkese söylemekle tehdit etti beni.
Ne?
Hem de düğün gününde. Odaya geldi. Eğer evet dersen herkese anlatacağım dedi. Kim bilir annen ne kadar üzülür diye de dalga geçti benimle.
Ne diyorsun Lale? Bu kız ne cüretle gelip sana burada bunları söylüyor?
Onur cüretiyle abla. Resmen kapıyı arkamızdan kilitlediler. Ne yapacağımı bilemedim.
Ne diyorsun sen ya? Kapı mı kilitlendi? Senin arkandan kilitlendi. Sen bu kadar stresi orada yaşadığında ben neredeydim ablacığım? Ben orada olsaydım var ya onun saçını başını yolardım bak.
Ben bu yüzden bebeğimi kaybedebilirdim abla.
Allah korusun Lale, ne diyorsun sen? Peki Onur ne dedi, ne yaptı?
Ona bir şey söylemedim. Yani bilmiyor.
Neden söylemedin? O hakkından gelirdi onun.
Geçen sefer söylediğimde bir daha seni asla rahatsız etmeyecek diye söz verdi. Bırak rahatsız etmemeyi, resmen tehdit etti beni kız.
Haklısın ablacığım da. Yani bu geçen sefer gibi bir olay değil ki ya. Lale bu kız çok kötü. Bu kız var ya her an her şeyi yapabilir ha. Yani eve girerken kimse görmedi mi? Ayrıca seninle ilgili bu kadar şeyi nereden biliyor bu?
Ben Onur'a ailemden hiç kimse bu sözleşmeyi bilmesin dedim. Bana söz ver dedim. Demek ki gidip söylemiş.
O mu söylemiş?
Başka kim söyleyecek?
Ay vallahi ablacığım. Ay var ya az bile yapmışsın ha. Yüzüne baktığına şükretsin yani.
Aynen öyle. Ama ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Evlenmeyeceğim onunla. Bakalım o zaman ne yapacak? Yeter ya. Stres üstüne stres. Ben böyle yaşamak istemiyorum.
Evet ablacığım da bak o kadar kestirip atma hemen birden ya. Ha? Önce bir düşün, bir rahatla, bir kendine gel. Bak annem aşağıda işkillenmiş durumda beni sıkıştırıp duruyor.
Abla Allah aşkına anneme de söyle üstüme gelmesin. Her şeyimi alır giderim bu evden bak.
Tamam tamam. Annemle konuşur bir şekilde hallederim onu, önemli değil de. Ama bak bence sen git Onur'la bir konuş, tamam mı? Bunu başından alsın senin.
Onur'a söylersem bu kız gider herkese her şeyi anlatır. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Ay o da doğru. Ay vallahi bu kız gözünü karartmış yani. Düğün günü odana kadar geldiğine göre bundan her şey beklenir ha. Neyse şimdi sen ne yap biliyor musun? Böyle psikolojini düzelt. Tam biraz rahatla, dinlen, keyfine bak. Ben de ineyim aşağıya. Annem daha fazla işkillenmesin, tamam mı ablacığım? Hadi, hadi sen üzülme kuzum. Hadi sen hiç merak etme. Halledeceğiz.
Onur, iyi misin oğlum?
Onur, oğlum.
Efendim baba.
Oğlum bir sorun mu var? İyi görünmüyorsun da.
İyiyim anne.
Bebekle ilgili bir sorun yok değil mi?
Anne Allah korusun ya, ne sorunu? Bebek de iyi, Lale de iyi, bir sorun yok.
Yıldız Allah aşkına böyle kötü şeyleri aklına sokma.
Ne yapayım Fikret'ciğim? Yani Onur'u böyle mutsuz görünce aklıma doğal olarak geliyor tabii. Bir şey saklıyorsun gibi bizden ama.
Anneciğim mutsuz falan değilim. Anlatacağım bir şey de yok. Olsa anlatırım sana. İyiyim ben.
Yoksa Lale ile kavga mı ettiniz? Bir sorun mu var aranızda? Hadi yavrum saklama bizden.
Anneciğim kavga falan etmedik Lale'yle. Biraz gergin. O da işte bizim ilişkimize yansıyor. Mesele bu. Onun dışında bir sorun yok yani. Annem, sen artık benim için kaygılanmaktan vazgeç, tamam mı? İyiyim ben. Hadi afiyet olsun size.
Sana da yavrum.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar.
Çocuğumun hayatına bu kız girdiğinden beri hep düşünceli, hep mutsuz. Çünkü kız sorunlu. Bir öyle bir böyle. İnkar etti ama ben anladım. Kesin bir sorun var. Zaten hastanede de istememişti yanında biliyorsun.
Yıldız, abartma.
Haklıyım. Göreceksin Fikret, haklı çıkacağım. Maalesef.
Hah, ne oldu?
Ya anladığım kadarıyla böyle Allah korusun bebeği kaybedecek diye çok korkmuş.
Ay.
Ya vallahi ondan böyle olmuş yani ha.
Allah korusun. Yani ama acısını da yani Onur'dan mı çıkarıyor?
Ha yani.
Başka bir şey olmasın?
Yok anne. Ay anne daha ne olsun ya. Aa kız şoktan çıkamadı ki. Düğünü yarım kaldı ya. Daha ne olsun?
Evet, o da doğru.
Hı. Anne bak. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi böyle sen birkaç gün hiç dokunma, ses etme tamam mı?
Hı.
Baktın hala aynı tavırda devam ediyor. Gider bir konuşursun.
Makul.
Tamam. Tamam anne.
En iyisi o. Sen şimdi devam et. Bunları koy.
Tamam hadi.
Canım çıktı benim. Devam et hadi. Sen artık 10 saatte anca yaparsın.
Ay anne bir yaranamadım sana ya. Bir yaranamadım ya.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.